Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bim versus Şok çiğ köftelerini karşılaştıracağız. Şurada Bim'in çiğ köftesi, şurada Şok'un çiğ köftesi, şurada Bim'in ayranı ve şurada Şok'un ayranı. Ben direkt abi görünüşten direkt Bim diyorum ama bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceğiz. Şu Şok'un, şu sol taraftaki Şok'un, sağ taraftaki Bim'in. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ayranlarımızı açalım. Şu Bim'in ayranı. Ah. Arkadaşlar bir ben kendimden bir parça, arkadaşıma, arkadaşım kendinden bir parça bana. Arkadaşlar ben Bim'in çiğ köftesini sosa batırıyorum.
Dene.
O Şok'un çiğ köftesini Bim'e batırıyorum. Sosuna batırıyor. Tek deneyelim. Bim'in çiğ köftesi güzel.
Şokun güzel değil.
Şok'unkini bir deneyelim. Şok'unkini de Bim'e.
Ne?
Buna bak. Abi Bim'in sosu çok güzel. Sosun, so, sosun şoku. Evet arkadaşlar, şu sos. Arkadaşlar bir bizim Bim'in şokunu daha be Evet arkadaşlar, Bim'in sosunu daha çok beğendik biz. Şu sosun şoku o kadar güzel değil. Şokun sosu o kadar güzel değil. Neyse arkadaşlar, şu şokun çiğ köftesi Bim'in sosuna batırıyoruz. Abi ama Bim'in sosu daha güzel ha. Şokunki güzel değil. Ayranları da tadalım. Abi zaten ben bu ayrana aşığım aşık. Çok güzel tadı. Evet arkadaşlar, ben her yönünden Bim diyorum. Çiğ köftesi daha iyi. Sosu daha iyi. Ayranı daha iyi.
Her yönüyle bir.
Her yönüyle Bim. Abi. Başka çaresi yok arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Bizimle aynı fikirleriniz olabilir. Olmayabilir. Herkes kendine özneldir. Hadi görüşürüz.